Ve kayıttayız. Efendim herkese merhabalar. Öncelikle saat altı olduğu için birazcık kısık sesle konuşmak durumundayım. Şimdiden kusura bakmayın. Cengiz Aytmatov'un Cemile adlı eserini okudum. Aslında bunu ben dün okumuştum. Fakat kayıt tuşuna basmadığım için bütün konuştuklarım boşa gitti ve anca müsait oldum, bu kaydı tekrardan çekiyorum. Tabii ki bir nehirde iki defa yıkanılmayacağı için ben de bir önceki konuştuklarımdan belki çok daha farklı şeyler söyleyeceğim burada. Çok daha farklı derken hani düşünce bağlamında değil de daha fazla bir bilgi edinme durumları yaşandı. O yüzden aslında daha bile iyi olmuş olabilir bir önceki kaydın iptal olması. Şimdi ben uzun zamandır Cengiz Aytmatov okumuyordum. En son ilkokul altıncı sınıftayken, ortaokul altıdayken okumuştum. Toprak Ana ve Gün Olur Hasta Bedeli okumuştum o zamanlar. Fakat tabii çocuk aklıyla çok fazla kavrayamıyorsun bir şeyleri. Yani hani birazcık özellikle Gün Olur Hasta Bedel en azından benim için ağır bir kitaptı yani. O zamanlar okumuştum. Tabii hani sevdiğim bazı yerler vardı ama hayal meyal hatırlıyordum. Hasılı tekrardan kitapla göz gezdirirken dedim ben Cengiz Aytmatov'ları bir okuyayım bakayım neymiş ne değilmiş falan diye. Hasılı başladık. Başladığım kitap Cemile. Cemile kitabı küçücük ince bir kitap aslında, seksen sayfalık bir kitap ve Cengiz Aytmatov'un tarih sahnesine çıktığı, edebiyat sahnesine çıktığı, e, tanınmaya başladığı ilk önemli eseri aslında. Hem dünya edebiyatında hem Sovyet edebiyatında hem Kırgız edebiyatında, artık nasıl adlandırırsanız. Şimdi e, bu Cemile e, bahsettiğim gibi çok büyük bir e, yankı yapıyor bütün dünyada. Özellikle e, komünist, sosyalist görüşlü yazarlar, şairler çok büyük övgüyle bahsediyor. Müthiş bir pohpohlama var. Eserleri yüz küsür dile çevriliyor Cengiz Aytmatov'un. Hatta e, Aragon şöyle bir ifadede bulunuyor. Hani okuduğum en güzel aşk hikayesi. Yani e, Romeo Juliet'i bırakın diyor, Werther'i bir kenara atın diyor. <clears throat> Ben e, Cemile'ye ve Danyar'ın o hikayesine aşık oldum diyor. Böyle bir övgüye mazhar oluyor. E, ve Ötüken de bunu şu arka taraftaki tanıtım e, kısmına Louis Aragon'un bu ifadelerini direkt yer vermiş. bin dokuz yüz kırklı yıllar İkinci Dünya Savaşı'nın etkileri hissediliyor. Kırgızistan'da da hissediliyor. Daha doğrusu o zamanlar Sovyet topraklarındaki Kırgız halkta da hissediliyor bu sonuna kadar.
Köyün bir köy anlatılıyor bu kitapta. Köyün gençleri cephe cephe savaşıyor ve bu cephenin ardında kalan bir ailenin hikayesi anlatılıyor. Bu ailede bir Kırgız gelin var. Genç bir kız bu. dört aylık evliyken eşi e, Sadık cepheye gidiyor. Cemile'nin eşi. E, böyle bir kurgu var. Bu köy ortamının hikayesi anlatılmış Cengiz Aytmatov tarafından. Hikayeyi e, Sadık'ın en küçük erkek kardeşi on beşli yaşlarda e, Seyit'in gözünden aktarmış. Kitapta Cengiz Aytmatov, Seyit Cemile ile çok iyi anlaşan, hatta kitabın sonunda da bir itirafta bulunuyor. Ona aşık olduğunu söylüyor. Böyle bir karakter. Ben bu kitabı hiç beğenmedim. Ben bu kitaptan nefret ettim. Ee, bu kitabı daha önce okusaydım Cengiz Aytmatov'un karşısında dikilen e, biri olarak bulurdum muhtemelen bu yaşıma kadar kendimi. Çünkü bu kitapta bir ahlaki çöküntü var. Askere giden bir gencin eşinin köyde maruz kaldığı sarkıntılıklar, e, ahlaksız bir köy, e, o kızın Danyar'la kaçıp e, kendi eşini yüzüstü bırakması Kırgız halkı adına utanç verici bir kitap bence. Ve Cengiz Aytmatov da zaten böyle bir e, kitap yazmasaydı muhtemelen dönemin komünistleri, dönemin sosyalistleri tarafından, dönemin şairleri tarafından muhtemelen yüceltilmeyecekti. Muhtemelen hakir görülecekti e, ve alelade bir eser olarak kalacaktı. Ama bu zihniyetteki insanların ekmeğine yağ sürdüğü için Müslüman Türk Kırgız halkını e, bu denli kötü gösterdiği için belki de takdire şayan bir iş yapmış diye bugüne kadar getirildi. Birçok kitabevi tarafından basıldı ve bizim kitaplığımızdaki en güzel yeri süslüyor bu ahlaksızlık abidesi. Şimdi niçin böyle ağır konuşuyorum? Şu yüzden ağır konuşuyorum. Küçük erkek kardeşin kendi yengesine duyduğu bir aşk var. Bu başlı başına bir iğrençlik. İkincisi, kendisine emanet edilen yengesini başka bir erkekle hangi koşulda olursa olsun yaşadığı aşka göz yuman bir tutum sergiliyor bu erkek kardeş. Bu da başlı başına bir iğrençlik. Ee, bu tutumu o sergiliyor. Şöyle de bir durum var. Ee, Cemile dediğimiz kız Ee, eşi cephede savaşırken cephe gerisinde bir aşk yaşıyor. Yaşadığı şey aşk. Yani bize yasak aşk diye tanımlanıyor bu ama kimse o önündeki o ön ada sıfata bakmıyor. Yani yasak olmaması gereken şey, kötü şey. Ama herkes müthiş bir aşk hikayesi olarak adlandırıyor bunu. Bütün o Kırgız toplumunun ahlaki değerlerini hiçe sayan bir kitap baştan sona. Ben size böyle çok biliyormuşsunuz gibi anlatıyorum. Kusura bakmayın, hani en baştan bütün olayları özet geçmedim. Ama size sadece e, şu satırları okumak istiyorum. Yani kitap e, bu yüzden benim için çok çirkindi. Heh. Bunun üzerine kızlar ve delikanlılar yaka paça birbirlerine girdiler. Bağırışıp çağrışıyor, gülüyor ve birbirlerini suya atmak için itişip kakışıyorlardı. Haydi yakalayın şunları diye bağırıyordu erkekler. Cemile herkesten daha çok gülüyor, kendisine saldıran erkeklerin elinden çevik bir hareketle ve kolayca kurtuluyordu. Ama işin tuhafı şu ki yiğitler hepsi Cemile'ye göz dikmiş, yalnız ona saldırıyorlardı. Her biri onu yakalamak, kucaklamak istiyordu. Sonunda üç delikanlı onu yakaladı ve suya atmak için kaldırdı. Ya bir öpücük verirsin ya da dereyi boylarsın dediler. Haydi atıyoruz, atıyor. Cemile yine kurtuluyor, kahkaha ile gülüyor, başını arkaya atıp arkadaşlarını yardıma çağırıyordu. Ama arkadaşları dere boyunda itişe kakışa koşarken suya düşen başörtülerini yakalamakla uğraşıyorlardı. Yiğitlerin kahkahaları arasında Cemile nihayet suyu boyladı. Sudan çıkarken saçları bozulmuş, dağılmıştı. Ama o haliyle her zamankinden daha güzeldi. Basma entarisi sırılsıklam olan vücuduna yapışmış, yuvarlak taze kalçaları diri göğüslerini iyice meydana çıkarmıştı. Ama kendisi bunun farkında değildi. Gülüyor, sendeliyor ve alev alev yanan yüzünden sicim gibi neşeli sular süzülüyordu. Bir öpücük diye ısrar ediyordu gençler. Cemile öpücük veriyor ama yine suya atlıyor, ıslanarak ağırlaşmış örgülü perçemlerini bir baş hareketiyle geriye atarak yine kahkaha ile gülüyordu. Harmanda çalışanlar da büyük bir ilgiyle seyrediyordu gençlerin muzipliğini. Tınaz savuran ihtiyarlar yabalarını bırakmış, gözlerinde beliren bir damla yaşı siliyor, yanık yüzlerinin kırışığı neşeyle parlıyordu. Bir an için kendi gençliklerini hatırlıyor olmalıydılar. Ben de gülüyordum coşkun bir sevinçle. Bu defa Cemile'yi erkeklerden kıskançlıkla koruma görevimi unutmuştum.
Bunun neresinden tutacağız şimdi? Yani e, köyün yaşlıları var. Böyle bir kepazeliği muziplik olarak görüyorlar. Gözlerinden yaş akıyor. E, gençler e, kadınların etrafını sarıyor. Onları suya atıyor, öpüyor. Cemile'nin etrafını üç kişi sarıyor. Seyit yengesini tarif ediş şekli, bütün hatlarını, yani bu nasıl bir büyük ahlaksızlıktır? Ee, ben çok utandım. Bir çevrelere yaranılmak için yazılmış ya da şöyle demek lazım, belki yaranılmak için yazılmadı. Cengiz Aytmatov içinde bulunduğu sistemin çarkları altında ezilmiş, içine girdiği kabın şeklini almış, bulunduğu ülkenin rengiyle boyanmış, kendi değerlerini koruyamamış bir aciz eser ortaya çıkartmış. Bir söz söylemiştim. Yani bizim aşık olduğumuz Bozkır'daki o kadın Almıla'dır. Cemile'leri Aragonlar sevsin. Bizim onlarla işimiz yok. Bizim böyle bir aşka saygımız yok. Çünkü ben de askerliğini bir yıl psikolog olarak yapmış biri olarak bazı dönemlerde bu tarz e, askerlerle karşılaşıyordum. Yani sevdiği tarafından terk edilmiş, nişanlısı tarafından aldatılan kişilerle bazen muhatap oluyorduk. Yani durumun ne kadar iğrenç ve kötü olduğunu o zaman zaten bizzat şahit olmuştum. Yani Danyar ve Cemile'nin arasındaki şeye aşk deyip onu yüceltmek, Sadık gibi şerefli insanlara e, ya da Seyit'in annesi babası gibi şerefli insanlara yapılabilecek en büyük hakaretlerden bir tanesi. Ee, Kırgız'da, Türkistan bozkırlarında bu tarz bir ahlaki çöküş e, tabii ki Rusların takdirine mazhar olmuş. Şöyle bir durum var. Ee, yok mu bu kara talihi, bu kör durumu tersini çevirebilecek bir yazar? Yok mu Sadıkların ya da şerefli Cemililerin, o Kırgız kadınlarının eziyet çekmiş, dinlerinden, dillerinden, topraklarından yüz çevirmemiş, milletlerine yüz çevirmemiş, ee, yok mu Kırgız, Kırgızistan'da Cemilleler? Tabii ki var. Ee, ve sağ olsun bazı isimler de Bunların romanlarını yapmış. Ee, Omar Sultanov Akyol adında bir roman yazmış. Ve bu daha demin bahsettiğim e, çirkin süreci, çirkin Cemile sürecini tersi bir şekilde anlatmış. Sanılmasın ki Cengiz Aytmatov'un yazdığı bu eser Kırgızlar tarafından kabul görmüş. O yüzden çok sevindim olayın böyle olmasına. Bir başka kanayan yaramız. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Bu bir kitap kapağı. Yani hani en son Ötüken'in bastığı kitap. Şimdi niye bunu yapamıyoruz? Yani ben daha önceki videolarımda şunu söylemiştim. Hacimsel olarak büyük kitapları hadi diyelim ki kapak tasarımı yapan arkadaşlar okuyamıyor. İşleri çok yoğun diye. Fakat Cemile seksen sayfalık bir kitap. O kitabı okuduktan sonra sanatçının ortaya çıkarttığı kapak tasarımı böyle mi olmalı sizce? Bu iş sadece Ötüken'le sınırlı da değil. Bunu kimse yapamıyor. Alın Ketebe'nin kitabı. Şimdi ne, ne alakası var yani? Ee, Cemile bize bunu mu anlatıyor? Bu, bu Cemile mi yani? Bu ne demek? Nasıl bir ucube bu? Yani neresinden tutarsan tut elinde kalır. Nasıl bu kadar kötü yapabiliyoruz? Bir sanatçı seksen sayfalık bir kitabı okuduktan sonra gözünde ve aklında canlanan şey bu mu yani? Cengiz Aytmatov'un kafası, Aytmatov'un adı soyadı, bir yüz. Bu, bu kim ya? Yani bu kız hani bir Kırgız yüzü mü var bu kızda? Bu ne abi? Yani Elips'in şöyle bir kitap tasarımı olmuş. En azından yani yüzler e, ya da ortam şu değil yani, hani birazcık daha tutarlı. Hani yaratıcılık var mı? Yok. Ama en azından bir şey anlatıyor yani bana. At var, iki tane e, kişi var falan. Bu da bir başka Cemile tasviri. Bu mu Cemile? Bunu zaten diyecek yok yani, hani bilmiyorum bunu şaka olsun mu diye yaptılar ama böyle bir kitap tasarımı olabilir mi ya, kapak tasarımı? Bu, bu, bu ne? Al bir başka. Cengiz Aytmatov. Yani hasılı e, bu işi yapamıyoruz. Bu bir önceki e, Ötüken basımıydı. En azından kız Kırgız'a benziyor. Kırgız Türk'üne benziyor. Bu da Cem Yayın Evi'nin bastığı bir tasarım. Ee, yani en azından bu ay altında gidişi tasvir etmişler. Yani hiç yoktan iyi. Neyse, dediğim gibi bir sonraki videolarımızda biri mutlaka Omar Sultan'ın Akyol kitabı olacak. Bu, bu Cemile burada kalmamalı yani. Bir de böyle bir film varmış.
Sovyet yapımı. Bunu da izlemek istiyorum. Hasılı hiç beğenmedim kitabı. Tabii şunu demiyorum ben. Yiğidi öldürüp hakkını yememek lazım. Yaptığı betimlemeler çok güzel. Cengiz Aytmatov'un e, akıcı bir kitap yazmış. Sıkmıyor sizi. E, o konuda diyeceğim bir şey yok. Fakat dediğim gibi e, sanat, sanat için olduğu kadar sanat toplum içindir. Yaşadığı toplumdan kopuk bir sanat eseri bence dünyaya getirilemez. Ve ne olursa olsun ortaya çıkarttığımız ürünler toplumu ileri götürmek adına olmalı. Tabii bunu bir sanatsal kaygıyla yapmalıyız. Mutlaka ama mutlaka gözeteceğimiz ilk şey ahlak kuralları olmalı. Teşekkürler.